Bu ne lan?
Olamaz.
Lan her taraf ıslanıyor lan Beyza.
Aa, oh, direksiyon benim.
Çok ıslandım oğlum.
Hadi şu göle gidelim. Gelinle tanışalım.
Gelinle ne tanışacağım bana ne?
Gelin var orada.
Gelin evleniyorsa kendine evleniyor. Bana mı evleniyor?
Şu şu ne zaman çalışmıyor bu?
Sen? Sen ne zaman evleniyorsun? Önüne bakar mısın?
Çalışmıyor bu.
Çalışmıyor bozulmuş.
Basıyorum basıyorum çalışmıyor.
Evet. Nerede gelin?
Hadi şu taraftan.
Gelin nerede?
Bu taraftan.
Hayır hayır öyle girme.
Girme.
Ya ama o tarafta gelin.
Bekçiler şimdi basar şeye çimenlere gitmeyin diye. Bas şuradan da çıkar. Çevir. Hadi kızım aferin. Çim, şu toprak yola gir toprağa gir. Ay.
Girdik mi?
Heh şimdi oldu.
Girdik mi diyorum?
Oo, donk donk var. Oy.
Doing.
Oy.
Doing.
Oho.
Düz sür,
Doing.
Önüne bak önüne sen
düzgün sür.
Doing.
önüne bak.
İnsanlara çarpma sakın. Şuradan sağa mı çıksak? Sağa çıkalım adamlar var. Şu sağa dön, sağa dön. Heh, tamam.
Çok dönme bak.
Au.
Zikzak çizme bir bisiklet daha geliyor arkadan.
Hadi artık hadi azıcık bir şey hızlansak. Hızlanmamız gerek.
Önüne bak. Sen arkaya değil hep öne bak.
Sen sürmeye çalışma. Sen ayağını normal çal. Ver bakalım şunu.
Önüne bak. Niyet iki bisikletle bisiklet sürmek önüne bakmaya gerektirir. Sağ taraftan gidelim şimdi.
Aa iki tekerlekli bir şey.
Evet sana da ondan alalım. Sadece ben mi sürüyorum? Öldüm. Ay.
Bu taraftan gidelim. Aa ne taraftan gideceğimi bilmiyorum.
Sağdan sağdan.
Sağdan mı?
Sağdan.
Ha gül bahçesine gidiyoruz.
Eh.
Sağ diyor annen sağ. Anneni seviyor musun?
Niye gö- Ya ben bu tarafı istiyordum.
Orada kamyon var kapalı oraya.
Eh. Hadi azıcık hızlanalım.
Uçak geliyor.
Önüne bak. Çocuğum önüne bak. Sen önüne baksana karşıya.
Sen onu sen onu süreceksen şş, dur. Gel bu tarafa.
Beyza karşıya bak.
Onu sürmek istiyor dursun. Gel.
Evet ama ben süremiyorum.
Sen buraya bak şöyle yapacağım. Gel ben sana öğreteyim. Şuradan tut. Hah, tut şuradan. Buradan tut ayağa kalkacaksın.
Hayır kalkamam.
Ya da koltuğun en ucuna geleceksin. Ha öyle.
Demir yere mi basıp yapacağım ben bunu?
Aynen evet. Yo hayır öyle değil.
Oturmam gerek ama be.
Tamam o şöyle ucuna koyacaksın.
Aa sen bu videoyu durdurmamışsın oynatıyorum.
Evet. Oynatıyorum kafayı oynatıyorum. Sayende kafayı oynattım.